Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Söylüyorum. <laughs> Şimdi bu tane oyuncağım var. Adını koyamadım. Bu adı ne olsun arkadaşlar bunun? Yorumlara yazın. Ama rengi sarı yani bu da erkek. Bakın forması da var. Bakın bakın. Size burasını gör. Arda Güler. Evet arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Aslı'yı gizlice izleyeceğiz. Hemen oraya gidip geliyorum.
Hasanov
Arkadaşlar. Şu an geldik.
takip etti pozisyonu. Uğurcan önü kalabalık ama bu kurtarışı yapmayı başardı, ardından uzaklaştırdı.
Yavaş gidelim.
Yine Kvara'yla geliyor Gürcistan. Kvaratskhelia'nın pası. Guliashvili yine Kvara'yla oynadılar. Kvaratskhelia. Kvara.
Evet arkadaşlar.
Girdi araya Orkun Taç.
Burada. Bakın şimdi nasıl korkuttum.
Taşya. Kvaratskhelia. Çizgiye
Evet. Uy, arkadaşlar gördünüz. Arkadaşlar gördünüz. Al dedi. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle video kışkırtmaları istiyorsanız yorumlara yazın. Ya da istemezsiniz şey yorumlara yazmayı. Siz görüşürüz.